İlk planı çok iyi.
Selçuk Üniversitesi Veteriner Fakültesinin iki bin yirmi iki bin yirmi bir Bahar Dönemi Akademik Kurul Toplantısı Küçük Hayvan Hastanesi Konferans Salonu'nda gerçekleştirildi.
iki bin yirmi yılının Ekim ayında
Toplantıya Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Emrullah Eken, Profesör Doktor İlhan Çiftçi, Profesör Doktor Ahmet Tuğrul Polat, Genel Sekreter Profesör Doktor Kamil Beşoluk, Veteriner Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Seyfullah Haliloğlu, dekan yardımcıları ve akademisyenler katıldı. Toplantının açılış konuşmasını Fakülte Dekanı Profesör Doktor Seyfullah Haliloğlu yaptı.
şu anda bin doksan dört tane kayıtlı öğrencimiz bulunmakta. Burada bir müjdeyi de vermek istiyorum. Son sınıf öğrencilerimizin iş kazası ve meslek hastalıkları sigortası işlemleri de tamamlanmış ve bu yarı yıldan itibaren intern öğrencilerimiz sigortalı öğrencilerimizin sigortaları olmaları sağlanmıştır. Şu ana kadar, e, öğrencilerini sigortalatan bir fakülte yok. Bu anlamda ilk fakülte olmamız açısından da önemli olduğunu düşünüyorum.
Geçtiğimiz yıl Aralık ayında hizmete açılan yeni hayvan hastanesinin bölge hastanesi haline gelmesini amaçladıklarını belirten Haliloğlu, hastanemize civar illerden de hastaların gelmesi ve teknik kapasitenin arttırılması, ameliyathaneler ve diğer muayene salonlarının tam kapasite çalıştırılmasıyla birlikte bölge hastanesi olma yönünde ilerleyeceğini düşünüyoruz dedi. Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Emrullah Eken de Veteriner Fakültesinde teknoloji ve üretim alanında çok ciddi gelişmeler yaşandığını dile getirdi.
Yıllardan beri hayalini kurduğumuz bu bina e, benim için çok önemli. Yemekhanemizde içtiğimiz artık e, ayranlar kendi fakültemizde üretiliyor. Tüm bunlar neden oluyor arkadaşlar? Elbette ki bu binanın açılması da dahil olmak üzere çok kıymetli rektörümüzün veteriner fakültesine gösterdiği özenden kaynaklanıyor. Fakültemizde çok ciddi gelişmeler oldu. Bu şaka değil.
Göreve geldiği günden itibaren Selçuk Üniversitesi'ni daha ileri seviyelere çıkarmak için gayret ettiğini ifade eden Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy da üreten bir üniversite hedefiyle çalıştıklarını vurguladı.
Biz gelecek tasarruf ediyoruz. Gelecek hayal ediyoruz. Bir geleceğin e, kurgulanması noktasında eğitime önem veriyoruz. Kamu kaynaklarının tasarrufu. Ben kamu kaynaklarının verimli kullanılmasını ve üniversitemizde israfın önlenmesini, Yeşil Kampüs'ün, GES projesinin aynı zamanda su kuraklıkla ilgili sularımızı, atık sularımızı geri dönüştürüp kendi kampüs suyumuzu kendimiz kullanmak istiyoruz. Ve bu geri dönüşümle sulamayı sağlamak istiyoruz. Ekilmedik arazi bırakmadık. Traktörlerimizi gönderdik, bu arazilerin ekimini sağladık. Uzaktan eğitimin program çeşitliliğini arttırdık. Biz sınav güvenliğini de kendi arkadaşlarımızın yazılımıyla sağladık ve Yükseköğretim Kalite Kurulu, hocam sınav güvenliğini hiçbir üniversite sağlayamıyor, siz nasıl yapıyorsunuz diye özel olarak bizden bilgi talep etti.